Merhaba. Teknoloji dünyası her yıl belirli zamanlarda nefesini tutar. Yeni bir sayfanın açılmasını, yeni bir hikayenin başlamasını bekler. İşte 2025 yılı bu sayfalardan birini çevirdiğimiz, iPhone 16 Pro Max ile tanıştığımız o özel anlardan birine sahne oluyor. Bu sadece yeni bir telefon değil. Bu, Apple'ın yıllardır ilmek ilmek ördüğü teknoloji vizyonunun, mühendislik harikasının ve tasarım felsefesinin en son ve en güçlü ifadesi. Elimizde tuttuğumuz bu cihaz, sadece iletişim kurmamızı sağlayan bir araç olmanın çok ötesine geçiyor. O, cebimizdeki bir süper bilgisayar, anılarımızı ölümsüzleştiren bir kamera ve dijital hayatımızın merkezindeki sadık bir asistan. iPhone 16 Pro Max, işte bu ilk teması unutulmaz kılmak için tasarlanmış. Apple, önceki modellerde başlattığı titanyum çerçeve kullanımını bu modelde bir adım öteye taşıyor. Elinize aldığınızda köşelerin hafifçe daha yuvarlatılmış olduğunu fark ediyorsunuz. Bu milimetrik değişiklik, telefonun avucunuza daha rahat oturmasını sağlıyor. Tasarımda dikkat çeken en büyük yeniliklerden biri ise şüphesiz yeni Capture yani yakalama düğmesi. Telefonun sağ alt kenarına, güç düğmesinin altına konumlandırılan bu kapasitif düğme, fotoğraf ve video çekme deneyimini kökünden değiştiriyor. Hafifçe dokunduğunuzda netleme yapıyor, tam bastığınızda ise fotoğrafı çekiyor. Sağa veya sola kaydırarak zoom yapabilmeniz ise inanılmaz bir kolaylık. 6.9 inç boyutuna ulaşan Super Retina XDR ekran her zamankinden daha büyük ve daha etkileyici. Apple, bu ekranda kullandığı yeni bir teknoloji sayesinde parlaklık seviyesini standart kullanımda 1200 nite, HDR içeriklerde ise inanılmaz bir şekilde 2000 nitin üzerine çıkarıyor. ProMotion teknolojisi, yani 120 Hz'e kadar çıkabilen uyarlanabilir yenileme hızı artık daha da akıllı. Telefon, ekranda ne yaptığınıza bağlı olarak yenileme hızını anlık olarak ayarlıyor. Her şey, tamamen yenilenmiş 48 megapiksellik ana kamera sensörüyle başlıyor. Sony'nin en son teknolojisini kullanan bu yeni sensör, bir önceki nesle göre fiziksel olarak daha büyük. Bu yılın en heyecan verici yeniliklerinden biri ise ultra geniş kameranın da 48 megapiksel çözünürlüğe yükseltilmesi. Artık gece modunda ultra geniş açıyla çektiğiniz fotoğraflar, ana kamerayla çektikleriniz kadar net ve canlı. Telefoto kamera ise optik zoom yeteneklerinde devrim yapıyor. Apple, bu modelde 5 kat optik zoom sunan Tetraprism lens sistemini daha da geliştirmiş. Video tarafında ise iPhone 16 Pro Max sinematik yeteneklerini daha da ileri taşıyor. Artık 4K çözünürlükte 120 kare saniye ağır çekim videolar kaydedebilirsiniz.
iphone 16 Pro Max'in kalbinde ise Apple'ın şimdiye kadar ürettiği en güçlü mobil çip olan A19 Pro yatıyor. Sektörün ilk 2 nanometre üretim teknolojisiyle geliştirilen bu çip sadece daha hızlı olmakla kalmıyor, aynı zamanda inanılmaz derecede verimli. A19 Pro'nun asıl gücü sadece CPU ve GPU performansındaki artışta değil, aynı zamanda yapay zeka ve makine öğrenmesi için tasarlanmış Neural Engine'de yatıyor. Önceki nesle göre iki kat daha hızlı olan bu yeni Neural Engine, saniyede trilyonlarca işlemi gerçekleştirebiliyor. Oyun tutkunları için A19 Pro, yepyeni bir dünyanın kapılarını aralıyor. Donanım hızlandırmalı Ray Tracing, yani ışın izleme teknolojisi artık çok daha verimli çalışıyor. Profesyonel kullanıcılar için de büyük anlam taşıyor. 4K ProRes video düzenleme, karmaşık 3 boyutlu modelleme uygulamaları, çok katmanlı fotoğraf düzenleme programları. Tüm bu işlemleri bir masaüstü bilgisayar hızında, avucunuzun içindeki bir cihazla yapabildiğinizi hayal edin. Apple, bu gerçeğin farkında ve iphone 16 Pro Max ile batarya konusuna özel bir önem vermiş. Yoğun kullanımda bile sabah evden çıktığınızda, gece yatağınıza dönene kadar şarj aleti arama derdiniz olmuyor. iPhone 16 Pro Max, kablolu şarj hızını 40 Watt'a çıkarıyor. Kablosuz şarj tarafında ise yeni Qi 2 standardı ile birlikte MagSafe teknolojisi daha da gelişiyor. Tersine kablosuz şarj özelliği de nihayet iPhone'a geliyor. iPhone 16 Pro Max, gücünü ve ruhunu, özel olarak A19 Pro çip için optimize edilmiş iOS 19 işletim sisteminden alıyor. Bu yılki güncellemenin ana teması, yapay zeka. Apple, bulut tabanlı çözümler yerine gizliliği ön planda tutan ve doğrudan cihaz üzerinde çalışan bir yapay zeka yaklaşımı benimsiyor. Apple ekosisteminin büyüsü, cihazların birbiriyle kusursuz bir uyum içinde çalışmasında yatar. iPhone 16 Pro Max, bu ekosistemin tam merkezinde duruyor. A19 Pro çipin içinde yer alan Secure Enclave adlı özel bir güvenlik işlemcisi, Face ID verileriniz, parolalarınız ve Apple Pay bilgileriniz gibi en hassas verilerinizi şifreleyerek ana işlemciden bile ayrı, izole bir alanda saklar. iPhone 16 Pro Max, bu konuda da sınıfının en iyilerinden biri olmayı hedefliyor. Ceramic Shield ön cam ve havacılık ve uzay endüstrisi standardında titanyum çerçeve, telefonu darbelere ve çizilmelere karşı oldukça dirençli kılıyor. Ve geldik en can alıcı soruya. Tüm bu etkileyici özellikler, bu teknoloji ve tasarım harikası, istenen fiyatı hak ediyor mu? iPhone 16 Pro Max şüphesiz ki piyasadaki en pahalı akıllı telefonlardan biri. Bu bir gerçek. Bu telefona ödediğiniz para sadece bir iletişim aracı için değil. Aynı zamanda profesyonel düzeyde bir kamera, taşınabilir bir oyun konsolu, güçlü bir iş istasyonu ve tüm dijital hayatınızı yöneten güvenli bir merkez için ödeniyor.
Apple'ın sunduğu en az 5-6 yıllık yazılım güncelleme desteği, telefonunuzun teknolojik olarak eskimemesini sağlar. iPhone'lar diğer markalara göre değerlerini çok daha iyi korurlar. iPhone 16 Pro Max herkes için değil. Ancak siz teknolojinin sınırlarını zorlayan, elinizdeki cihazın her zaman en iyisi olmasını isteyen, yaratıcılığınızı besleyecek, işinizi kolaylaştıracak ve yıllarca size sadakatle hizmet edecek bir yol arkadaşı arıyorsanız, o zaman iPhone 16 Pro Max, ödediğiniz her kuruşun hakkını veren bir yatırım olacaktır. Karar sizin. Ama şunu unutmayın. Bazen en iyiye sahip olmak, uzun vadede en akıllıca seçimdir.